Eğer kişi Allah Azze ve Celle katındakilere bel bağlarsa, ümit oluşturursa, heyecan duymaya başlarsa, sahne sahne Cenab-ı Hakk'ın anlattığı cennetleri buradan hayalini kurmaya başlarsa, oraya varabilmenin ümidiyle sabah uyanırsa, sabah biz uyandığımızda şöyle uyanıyoruz. Uyandık yine. Bugün güzel bir şey var mıydı acaba? He, sabah işe gideceğiz, oralar aynı. Ha, öğlen falanlarla yemek yiyeceğiz. Tamam. Daha yataktan mutlu kalkıyoruz. Çünkü mutlu olacak bir şeyi yakaladık orada. Demek ki biz ileri doğru heyecanlarla, beklentilerle mutlu olabiliyoruz. Hele bir de onlar gerçekleşmezse üzülüyoruz. Ya iptal edilmiş. Kimi mesela maç, maç iptal edilmiş. Öteki başka bir şey. Cenab-ı Hak dedi ki, ben size ileriye dönük olarak sonsuz bir gelecekte ve sonsuz imkanlarla donattığım bir cenneti vaat ediyorum. Kişi beklentisini bu düzeye yükseltirse, dünyadaki daha aşağı değersiz kalacak olan beklentilerden kopmaya başlar. İki ay sonra şöyle bir arabaya kavuşacağını düşünen bir adam, bugün ondan daha düşük arabaları gözünde değersizleştirir. Ya biz yazıldık geliyor, biz şöylesine alıyoruz. Bunlar ne ki onun yanında diyebilir. Yoksa beklentisini belli bir karşılık ile karşılamadan durduk yerde hayattan soğumayı ifade eden bu söylem, beklentileri azaltma söylemi, muhtemelen kişiyi götürse götürse tükenmişlik sendromunun içerisine götürür. Artık ileri doğru hiçbir heyecanı olmayan, var olanlardan da kopmuş bulunan bir adam, herhalde bu söylemi kendisine öğreten adamdan sonra da ölümün yolunu gözler, bu kadar beklentisiz, heyecansız hale gelir.